Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor. Kastamonu'dayız ve Kastamonu'da sektörünün zirvesine ulaşmış bir firmaya, Paradise Çerçeve'ye konuk olduk. Şu an yanımızda firma sahibimiz Sayın Zeynel Bey bulunmakta. Merhabalar Zeynel Bey.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Zeynel Bey, izleyicilerimizin sizi biraz daha da iyi tanımaları için lütfen kaç yılından beri bu sektördesiniz ve Zeynel Bey kimdir?
Adım Zeynel Feyzioğlu. Samsun doğumluyum. 1982 yılında doğdum. 2000 yılından beri bu sektör içindeyim.
Sektörün içinde hizmet vermektesiniz, çalışmaktasınız.
Evet. Hı hı.
Ayrıca biraz da firmamızdan bahsedelim istiyorum. Firmamız kaç yılında kuruldu ve ne gibi hizmetler vermektedir?
Firmamız 2008 yılında kuruldu. Sanatsal resim çerçeveleri üzerine yağlı boya tablolar, kara kalem, sulu boya gibi işte kurdele nakışları olsun, tel kırma olsun, yani halk eğitimde eğitim gören herkese hizmet etmekteyiz.
Ayrıca müşterilerinizin taleplerine cevap verebiliyorsunuz her türlü çerçeve üzerine.
Kesinlikle evet. Çerçeve kısıtlı değil. Nasıl söyleyeyim? Müşterinin getirdiği bütün ürünlere uyabilecek şekilde hizmet vermekteyiz.
Gördüğüm kadarıyla zaten geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz.
Evet, evet.
Her türlü isteğe, talebe de cevap verebilir durumdasınız.
Kesinlikle.
Bunun dışında ben bir şey daha sormak istiyorum. Kaç metrekarelik bir alanda ve kaç kişilik bir ekiple bu hizmeti devam ettiriyorsunuz?
185 metrekare alanda ve eşimle birlikte.
Aile çalışması diyelim buna.
Evet, eşimle birlikte. Tabii genelde tek başıma ama sıkıştığım yerlerde eşim yardımcı oluyor.
Eşiniz yardımcı oluyor.
Evet.
Eğer talepler fazlalaşırsa da bu sefer yardımcı elemanlar da getirmektesiniz.
Tabii ki yardımcı. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi Zeynel Bey, ben biliyorsunuz, siz de bilirsiniz ki sektörünüzde sizinle aynı düzeyde çalışan, çerçeve imalatı ya da işte çalışmalarınızın benzeri çalışmalar gösteren birçok firma bulunmasına rağmen müşterilerinizin sizi tercih etme sebebi sizce nelerdir?
Evet. Müşterilerin daha iyi hizmet verdiğim için ve müşterilerle aile olduğum için.
Güler yüzle sıcak karşılamanız aynı zamanda
Evet, tabii yani müşterilerin gelip biz evimize geldik demesi ve tabii işçiliğinde iyi olması, daha profesyonel çalışmak.
o aile havasını burada görüyorlar ve hissediyorlar. Kaliteli malzeme, düzgün çalışmak, zevkinizi sanata dökmek diyebiliriz burada.
Evet, evet. Hani müşterinin güvencini kazanmak.
Çok güzel.
Yani müşteri bana geldiğinde bu yapılacak dediğinde bana bırakın, özgüvenle bana bırakın demem onları mutlu ediyor.
Bravo, çok güzel. Bunun yanı sıra biz biliyorsunuz tabii siz ilk biraz evvel de biz konuştuğumuzda da bize naklettiğiniz gibi ilk başladığınızda çok kısıtlı malzemelerle ve imkanlarla başlamıştınız.
Evet.
Her gün gelişerek, büyüyerek devam ettiniz.
Evet.
Bugüne kadar birçok sürprizlerle Kastamonu halkına hizmet etmeye devam ettiniz.
Evet.
Bundan sonrasıyla da ilgili sormak istiyorum. İleriye yönelik plan ve projeniz, Kastamonu'yu bekleyen güzel sürprizler var mı?
İlk etapta Kastamonu'da, sonuçta Samsun'dan geldim. Kastamonu'da kalıcı olmak istiyorum. İyi bir esnaf ve nasıl söyleyeyim, Müşterilerle daha iyi hizmet edebilmek için çeşidi daha da çoğaltmak.
Aynı diyalogların daha samimi, evet. Bravo, çok güzel.
Yani şu anda 120 çeşit var.
Hı hı.
Bunu artık 200'lere, 300'lere çıkartıp müşterileri daha mutlu etmek.
İlerleyen zamanda daha da. Bravo, çok güzel.
Hedefimiz bu.
Peki efendim, bugüne kadar sizi tercih eden müşterilerimize son olarak ne söylemek istersiniz?
Benimle çalıştıkları için çok mutluyum. Beni aile gibi gördükleri için çok mutluyum. Hepsinden Allah razı olsun.
Ben de bundan sonrası için isterseniz bir davette bulunmak istiyorum. Şu ana kadar gelip bölgede sizi tanımayan ve görmemiş olan müşterilerimize bugünden sonra eğer bu sektörle ilgili bir ihtiyaçları durumunda sizi tercih etmelerini bizler de tavsiye ediyoruz. Geldiklerinde hem çeşitlerinizin bolluğu hem sanata olan düşkünlüğünüz ve becerileriniz, bunun yanı sıra da sıcak ve samimi yüzünüzle mutlaka burayla ilgili güzel izlenimler edineceklerdir. Ben de bir davette bulunmuş olayım. Değerli izleyiciler, Kastamonu'dan Paradise çerçeveden şimdilik sizlere sunacağımız bundan ibaret. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.